Arkadaşlar selam, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Mobile Legends'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, yine bomba bir bölümle karşınızdayım. O yüzden videoya geçmeden önce like atıp abone olmayı unutmayın. Bunları yaptıysanız o zaman let's go.
Tamam Anomali, sonraki maç sen gel. Elif'le sen, sen alalım. Sonraki maç.
Evet, O F S sıfır.
Ah lan, yer kalmadı.
<laughs>
Kanka oda doldu, alacağız arkadaşlar. Her maç farklı farklı alacağız.
Evet evet evet.
Kıvalaski ne diyorsun oğlum ya?
Oy, alfa geldi.
Mia. Mia geldi.
Kadita iyi mi? Kadita'yı kim oynadı az önce?
Çok iyi, çok iyi.
Ben oynadım, çok fena bir karakter. Yerden gidiyorsun, bir ile iki ile bir ile ışınlanıyorsun, üçte de ışınlanıyorsun, sana vuramıyorlar, iki ile vuruyorum kaçıyorsun.
Alucard. Alucard aldım.
Tamam, Beatrix alıyorum o zaman.
Alucard da çok güçlü kardeş ama Alucard'ı bence alma.
<laughs> Harita birazcık zordu.
Çok heyecanlı anlattım, korktum ama.
Alucard aldım.
<laughs>
Güzeldi ama ya.
Deneme kartı kullandım bir de Alucard. Alucard.
Ne uğruna savaştığımı bulmak için savaşıyorum.
Albatos'cum bugün değil ama birazdan belki alabilirim seni.
Chat.
Bugün gelmen önemli değil ki, başkalarını almaya çalışıyoruz her yayın, her yayın.
Abi senden nasıl arkadaş olacağız?
Neyse.
Eymen e, bana arkadaş.
Tamam, bir sonraki maç gel. Bir sonraki maç alacağım seni.
Benim topluluğumdaki şeyde I D'm var arkadaşlar, gidin bakın.
Emirhan gelebilirsin. Sen gelmedin değil mi Emirhan?
Benim topluluktaki resim daha güzel arkadaşlar, tıklayabilirsiniz.
Barış abi hayırlı yayınlar.
<laughs>
Ahmet.
Vexana mı aldı karşı taraf? Aa, karşıda büyücü çok fazla var lan.
Aynen.
Bu arada evet. Lucas var, Clint var, J Vex.
İlk defa oynayacağız Beatrix'e bakalım.
Keşke bizde büyücü var mı? Biz büyücü almamış mıyız? Almamışız. Tabii herkes kimse büyücü sevmiyor.
Yo, ben seviyorum da burada sevmiyorum.
Şimdi baba sıçrama değişim var.
Lan.
Lan almadım bir şey. Mal
Let's go.
Alan hasarı neymiş?
gibi unuttum. Unuttum bir şey almayı unuttum.
Oba bir dakika, Beatrix benlik bir şey
Bu neymiş ya?
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak.
mi? Bu ne bakayım?
Hepsini ez ve geç.
Oha çok iyi oğlum.
Lan lan lan. İki büyücüler ne yapabiliriz ya?
Abi geldiler abi.
Abi.
Çift büyücü aldı adamlar ya. Birden patladık. Anomali bilmiyorum ki o ne demek.
Uuu. Şimdi yine bir kilim var benim şimdi.
Başladı kanka.
Arkadaşlar hoş geldiniz yeni gelenler.
Bizim mesai başladı kanka. Allah aşkına yanık bir yardım et yanık.
İzleyicilerle V S atıyoruz abicim şu anda.
Abi ben noob'um şu an.
Yanığın karakter gelmedi ki. Poveus gelmedi.
<laughs> Aynen, o gelse havada karada.
Ne yapabilir adam?
Benim ölmem lazım. Ben kendimi intihar edeceğim şimdi.
Abi bu karakterin ultisi hiçbir işe yaramaz ki bu haritada ya.
İntihar edemedim baba. İmha timi yapacaktım.
Abi adam benim canımı çalıyor ki. Ben nasıl...
Eğer ölüyoruz ha. Ölüyoruz. Çıkmamız lazım buradan. Öleceğiz. Çift büyücüler. Vallahi gideriz.
Yani yok, bir şey olmaz.
Bak ben Harley alacaktım.
Ben bir kasılayım, hepsine tek atacağım.
Neysin sen?
Yeniden bastım.
Harley'i alsan çok sağlam. Alfayım ben.
İyiyim Süleyman, hoş geldin.
Olanı satayım, o neymiş?
Oo geldiler abi.
Abi geldiler abi.
Volta geldi.
Abi nasıl ölmedi hiçbiri o kadar ateşime?
Abi Vexena'yı sıkıştır.
Hop.
Vexena'yı sıkıştır. Vexena'yı sıkıştır. Tamam gitti.
Helal helal.
Çağrı'yı da alırız şu an. Yürü. Rastgele sık git.
Tamam öyle yapıyorum, öyle yapıyorum.
Allah'ım Allah'ım büyücü büyücü büyücü.
Aynen aynen, neler yapıyor işte.
Büyücü büyücü.
Oğlum bu neymiş lan böyle?
Büyücü işte.
Oğlum burası ortalık yangın yeri. Böyle bir şey yok.
Aha vallahi kestim.
Helal.
Anomali onu bilmiyorum la.
Bu toprakları kanlarınızla yıkayacağım.
Abi.
Yayın ayarlarından mı gözüküyor?
Hayır ya.
Bakmadım, bakarım şimdi. Alias onu niye alıyorsun oğlum? Can yok.
Ya bilerek mi aldım sanki? Alırsam belki kaçarım diye şey yaptım da alamadım ya.
Kaçtı. Ha.
Yapamadım onu.
Bayağı iyiymiş lan.
Güzel. Alucard da beğendim ben.
Beatrix hiç görmedim ben.
Alucard güzel zaten, ben biliyorum.
Abi bunun ultisi bir işe yaramıyor ya.
Alucard kasılırsa ölümsüz oluyor.
Chat bir saniye abi, destek bir dakika abi, destek lazımsa bas keskin nişancı al.
Şuna bir help.
Baba bana o e,
Köpçükler.
Şöyle.
karakteri anlatın chat. Bilenler varsa main A D C Selim Köse, bilenler varsa bana anlatsın. Bir dakika baba, gidiyoruz şimdi.
Belli lan.
Alias bence ölelim ya, gel. Boş ver.
<laughs>
Can toplayamayız geri. Ö- ölmeye gidek ama birazcık hasar verip ölek.
Oğlum dokundular öldüm lan.
Ya
Kankacığım
Arkadaşlar videoyu çok kısa bir şekilde bölüyorum. Şimdi size arkadaşlar Mobile Legends'ta en ucuz, en güvenilir şekilde nasıl taş satın alacağınızı göstereceğim. Arkadaşlar aşağıda açıklama kısmına bıraktığım linkten tıklayıp bu siteye gelebiliyorsunuz. İtem satış, ben hesabımı oluşturdum burada. Linke tıkladığınız zaman direkt burada item satışı Mobile Legends sayfası geliyor. Aşağı doğru indiğiniz zaman arkadaşlar burada Mobile Legends Trading Pass. Sonrasında on bir elmastan başlayıp arkadaşlar bu şekilde aşağıya doğru dokuz bin iki yüz seksen sekiz elmasa kadar satın alabiliyorsunuz arkadaşlar. Buradan Pass'i satın al dediğinizde burada oyuncu I D'nizi giriyorsunuz. Server kodunu dört haneli giriyorsunuz ve sipariş oluştur diyorsunuz. Tabii ki bunu yapmadan önce aşağıya bıraktığım linke tıkladığınız zaman arkadaşlar ilk öncelikle gelip kayıt olmanız gerekiyor. Giriş yap, üye ol dediğiniz zaman buradan Google hesabınızda tıklayıp telefon numaranızla kayıt olabiliyorsunuz. Siz de arkadaşlar Mobile Legends'da taş satın alma yapmak istiyorsanız kesinlikle bu siteyi öneriyorum. Aşağıya bıraktığım linkten tıklayıp hesabınızı oluşturup güvenli alışveriş yapabilirsiniz.
ama var ya her şeyimle girdim ya.
ölecek. Oynarız Eymen. Bir şey yap, takip et.
Her şeyimle girdim ya.
Oo.
Kafa alıp oynarım bak. <laughs>
Of.
Abi ku- kulüp
Destek lazıma bastım.
Ben ilk defa Alucard oynuyorum.
kulüp girmeyelim ya.
Hangi hero'yu anlatalım abi? Her şey, her şey hepsini anlatabilirsiniz.
Abi niye?
Bu neymiş lan?
Abi bugün çok güzel bir tane şey gider.
Destek lazıma bastım, ne oldu?
İskender.
Oha bir dakika, silahım değişiyor
İndi lan.
Birlikte dalalım bence Alias.
lan.
Tamam tamam
Bir
Ulan ben bu karakteri
çok mantıklı.
dakika dur.
Vexana sanıyorum hep ya.
Şeye girmeyin.
Ya bunlar
Bir dakika, bir şeyler oluyor.
Şöyle.
Çok fena.
abi şu Vexan'ın şeyi hiç ah, ah.
Ben kendimi Vexana sanıyorum deminden beri.
Ben bile tek yiyorum.
Ben Vexana değilmişim.
<laughs> Alucard'ı anlatabilirsiniz arkadaşlar.
Uzaktan vuruyormuşum ben.
üç iki bir mi? bir üç iki mi?
Oğlum o neydi lan, gelir gelmez bastılar bana.
Ben niye ışınlanma bastım ki? Ben ben malım ya.
Abi fena fena.
Oğlum bir, bir karşıda sakin olun oğlum lan.
Şu Vexana çok fena büyücü.
Bizim altı
Ya ben karşı
Aa aldın aldın aldın.
iyidir ya.
takıma geçip satayım mı maçı?
Yok yok, bir şeyler yapabiliriz.
Ben aldım.
Sakin ol, yapabiliriz.
Yok yok.
Sorabilirsin Süleyman.
Sıkıntı yok. Birazcık devam.
Burada can dolduramıyorduk değil mi?
Abi geliyorlar.
Ben boşuna geldim galiba.
Yok <laughs> yok
Evet, can dolduramıyorduk.
Lord Enzel'le yanık sıfır sıfır gidiyorlar.
hayır hayır hayır.
altı tane asistim var ya. Bir şeyler yapabiliyoruz herhalde.
Ya, Yan'ın karakteriyle zaten
E, öl gitsin.
Benim karakter leş ya bu arada.
Bane Bane şu o kadar saçma bir karakter
Teşekkür ederim Oğulcan. Hoş geldin.
Kö- köpek balığı gönderiyor.
ki. Evet evet.
Ama köpek balığını tutturursam ben de ulti atarsam kesemedim.
Haydi bakalım.
Köpek balığı mı? Kadita mı aldın? Ne yapıyorsun?
Deniyoruz. Yo bane.
Aslan. Abi yayını izliyorum, direniyorsun.
Lan yayın lan lan yayından ya bunlar karşı taraf bizim şeyler zaten.
Lan gelmeyin artık.
Ben
Oğlum ya.
Evet evet takipçilerle oynuyoruz arkadaşlar.
Lan ben bir kafam karıştı. Ben karşı snipe falan yedi zannettim. Ö- öldük. Full büyücü almışlar. Yapabilecek bir şey yok.
Kılıcımı çektiğim anda hiçbir şey beni durduramaz.
Evet saçma bir şey. Benim daha oğlum gözlerim titriyor lan.
Ben ben Parsa'yı alacaktım orada. Vallahi Parsa'yı alacaktım.
Abi ya.
Ben doğup doğup ölüyorum.
Eyvah bu oyunda böyle. Ner nereye gidiyorsan sanki bir şey yapabileceğiz.
Enzel kulenin dibinde dursana Enzel. Adamlara vur.
Adam adamların hepsi büyücü. Kulenin dibinde dursan da vuruyorlar ki uzaktan.
Helal.
Ne yapabileceğiz?
Bak büyücü diye güçlü olmuyor.
Abi avantajsız oluyor.
Diye tek.
Büyücü değil, güçlü değil. Biz atıcı bir şeyiz, savaşçıyız, uzak kes.
Ay ışığı.
Bizde büyücü yok. Uzaktan vuramıyoruz adamları.
Nişancı, büyücü.
Bir dakika ben intihar ettim.
Enzel rankın ne senin?
Of. Epic dört galiba. Bir tek sensin şu an şey olan, efsanevi olan.
Bence bence sıralı girelim.
Herkes Epic.
Bence sıralı girelim. Orada yenilelim.
Şey, Aksakallı Epic oldu mu?
Hayır.
Teşekkür ederim. Ben de ondan kendimi tanıdım.
Yok büyük usta ya aksakallı. Olmadı.
Aksakal ne zaman istik olacak? <laughs>
Aksakallı mistik olursa ben de mistik olurum.
Hiçbir zaman bugün için.
Bizim kuleye bastılar beyler.
Vurmayın şu kuleye ya.
Şey mi ver, şey mi versek? Ölelim mi? Ölelim mi?
Bir kere daha deneyelim bence.
Abi canım çok
Yani artık deneme şeyini geçtik ya. Baksana çok fena var.
Yok yok iyiyiz. Hadi. İşte bu.
Oha.
Kasılak var ya. Minyon falan keselim.
Hadi oğlum bir daha geldim geldim.
İşte bu.
Şimdi ben geldim.
Lan ilk kuleyi alırız. İlk kuleyi alırız şu an. Şunu ensar alırsak ilk kuleyi alırız.
Oğlum ooo.
Hayır aldım onu da.
Helal Ali Alias.
Aldın aldın aldın. Alias kuleyi alacağız. Alias kimse yok. Minyonlar geldi mi? Minyonlar, minyonlar gelin.
Haydi babacığım haydi.
Minyonu kesin.
Minyonlar gelsin. Minyonlar, minyonlar.
Bizim minyonlar arkada bir şeyle savaşıyor. Geri gelin öldürün.
şeyle savaşıyor. Neyle savaşıyor?
Al alamayacağız kuleyi. üç tane minyon alırsak şimdi alırız. üç saniyemiz var almak için.
Alırsınız bence girin.
Geri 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 geri.
Vur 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 alırız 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 alırız. Um, Umutcan al, Umutcan al, Umutcan al, Umutcan al, Umutcan al.
Helal.
Aa ulti atıyordu, kaçtık. Tamam fenayız. Bu şu an herkesi bir umutlandırdı değil mi? Şu an kazanabiliriz diye düşünüyorum.
Evet evet şu an var ya ben çok gaza geldim bir dakika.
Aa, Umut geldi aynen.
Bana da
Umutcan geldi abi.
Kazanamayacağız ama.
geldi.
Ama gene <laughs> kazanamayacağız.
Ben direkt öldüm. Ben direkt öldüm. Direkt çat dedim gittim.
Saklanın çok göstermeyin bekleyin. Zaten yayından izlemiyorlarsa.
Oğlum yayın dizisiler ne olacak?
İzliyorlar.
Lane mi var sanki?
Tek koridordayım.
İnşallah yayında izleyenler.
Oğlum.
Sen bir şey mi yapacaktın Alias yoksa?
İnşallah da saklayın hepsini. Neyse tamam atacağım.
Solda adam.
Vurmayın artık.
Umarım
Of of of.
Oğlum o ulti çok fena ya.
Bu neymiş ya?
Lan bizim adama
Ayıp lan.
Oha.
Ayıp lan Gökhan abi.
komik şeyler yapıyor lan.
Oha.
alev atış falan kullanıyorsun siz.
Abi Göke, Gökhan abi.
Oğlum öğrenmeye çalışıyoruz. yüz otuza yakın karakter var. İlk defa bununla oynuyorum mesela. dört kill aldığıma şükrediyorum ben.
Evet arkadaşlar
Senin maçıma bakacağım.
Gitti şu an arkadaşlar, kaybettik.
hazırsak bitiyor.
Hayırlı olsun.
Yayın tekrarını açmayacağım hayır.
Aga be.
Ah
Ben ben de
Maalesef.
lan.
açayım arkadaşlar.
Ah lan. V S atıyoruz evet. Nexus.
Tokatlandık ey halkım.
En kötü oynayan bendim. Kesinlikle.
V I P olmuşum.
Olur öyle ya. Geçen maçta ben de.
Evet, en kötü oynayan benmişim.
Ben de kötü oynadım ya.
Ama bu karakter iyiymiş. Bunu alacağım yani.
Ya karakterin kötü oğlum zaten senin normal.
Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu tarafta bir önceki video var. Gidip izleyebilirsiniz. Burada oynatma listesi var. Bunu da gidip izleyin. Öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.